Merhaba arkadaşlar, P H P derslerine devam ediyoruz. Geçtiğimiz derste MySQL bağlantısının nasıl olacağını görmüştük. Bunun için ne yapıyorduk? Tarayıcıyı açıyoruz. Tarayıcıya localhost slash bizim e, bağlantı oluşturduğumuz P H P sayfasını yazıyorduk ve bağlantının sağlandığını buradan anlıyorduk. Şimdi ise biz phpMyAdmin'e bağlandık. Daha sonra tabii. phpMyAdmin'de biz okul diye bir veri tabanı oluşturduk. Okul veri tabanına öğrenci bilgi tablosunu ekledik. Bu tabloda da I D, ad, soyad, sınıf ve e-mail alanlarını oluşturduk. Şimdi bunlara biz sayfa üzerinden nasıl bilgilerin eklendiğini bu dersimizde göreceğiz. Onun için bir tane Sublime Text'ten yeni bir dosya açıyorum. Bu dosyanın ismi de ne olarak kaydediyorum? form nokta P H P. Bir tane form oluşturacağım. Form oluşturmak için ne yapıyorduk? Form action diyorum. Action hangi sayfaya gideceğiydi hatırlıyorsunuz. P H P ve metodumuz da post. Evet, formu kapatalım. Form, pardon. Formu kapatalım ve bu formun içerisine diyeceğim ki öğren, e, hangi alanlar var? Ad, soyad, sınıf, e-mail. I D zaten otomatik olarak ilerliyor. Ad, soyad, sınıf, e-mail. Yani adım, soyadım, pardon, sınıfım ve e-mailim. Bunları form olarak yapalım. Ne yapacaktık arkadaşlar? Input type, bu bir text dosyası. Text ve name eşittir ad diyorum ve input'u kapatıyorum. Tabi alt satıra geçeceğiz burada. Ne yapıyorduk? Şuraya B R'yi koyuyorduk. Pardon. Şuraya B R'yi koyuyorum. Alt satıra geçtim. Aynısını soyad için yapacağım. Şunu alıyorum. Kopyalıyorum. Buraya geliyorum. Yapıştırıyorum. Buraya soyad diyorum. Aynısını bunun için yapacağım. Şuraya geliyorum. Sınıf diyorum. Daha doğru, evet. Ve şuralara B R koymayı unutmuyoruz.
Aynısını da buraya yapacağım. Burası da email. Alt satıra geçtim tekrar. Bu sefer onaylamak için bir tane buton koymamız lazım. Buton neydi? Input type eşittir submit ve bunun içerisindeki değer de value eşittir kaydet diyorum ve bunu tamamlamış oldum. Ve de bu arada yanlış yazmışız. Form nokta P H P yazmışız. Ee, onu hemen düzeltelim. Şöyle kapatıyorum. Geliyorum bilgisayarın içerisine. Şurada form değil, form. Form nokta P H P diyorum. Şimdi form nokta P H P'yi çalıştıracağım. Geliyorum şuraya, bir deneyelim bakalım. Ne yazıyorduk? Localhost, lokalde çalıştığımız için slash form nokta P H P. Evet, şu anda benim e, formum oluştu. Şimdi bu bilgileri doldurduktan sonra kaydete bastığımda bu bilgiler bizim phpmyadmin sayfasına gelecek arkadaşlar. Şimdi tabloya bilgi eklemek için bakın şurada ne yapmıştık? Biz e, pardon, hangi dosyaydı? Şuradaki form nokta P H P dosyasını kapatmışız. Birlikte aç deyip e, diğer uygulamalardan Sublime Text'i bulalım. Sublime Text'i açıyoruz. Sublime Text'te şurada ekle nokta P H P'ye gönderdi. Yani bu bilgilerin hepsi ekle nokta P H P'ye gitti. Şimdi ise ekle nokta P H P'yi ekleyelim sayfamıza. Açıyorum ve P H P olarak önce kaydedelim. File, Save As ve ekle nokta P H P diye kaydettim. P H P diye açıyoruz. P H P diye açıyoruz. Şöyle pardon. Sonra kapatalım tekrar. Şimdi ilk önce yaptığımız ayar e, dosyasını buraya eklememiz lazım. Çünkü burada ne yaptık? Biz MySQL'i buraya bağladık. Onun için include diye bir komutumuz var. Include parantez içinde ayar nokta P H P. Ayar nokta P H P'yi biz do-, bu dosyamızı bu, e, dosyamıza ekledik. Yani ayar nokta P H P dosyamızı ekle nokta P H P dosyamıza ekledik. Sonra bir değişken tanımlayacağım ve form nokta P H P'de yazdığım mesela ad kısmına buraya ekleyeceğim. Diyorum ki dolar işareti ad eşittir dolar işareti alt tire post, post yöntemi, post yönteminde oradaki e, ad kısmı siliyorum ve ad kısmını, bu herhalde tek tırnaktı, pardon, şöyle ad kısmını aldım ve benim ad değişkenime ekledim. Diğerlerini de aynı şekilde ekliyoruz. Hemen şuradan kopyaladım, yapıştırdım. Bu sefer soyad, soyad. Dikkat edin, şuradaki post kısmındaki kısım bizim şuradaki formdaki name kısmıyla aynı olmak zorunda. Sınıfına ekliyorum. Geliyorum tekrar. Şuraya diyorum ki sinif ve post'tan sinifi buraya ekliyorum. Ve bir daha ekliyorum. Bu sefer email. Email ve post kısmından e-mail'i buraya ekliyorum. Önce bir değerleri ekrana yazdıralım. Bir görelim bakalım neler yapmışız. Echo ad dolar işareti ad, sonra echo br, echo şöyle tırnak içerisinde br. Sonra bunu kopyalayalım. Şu şekilde Ctrl C Ctrl V. Şuraya soyad, şuraya sınıf yani sinif ve buraya da e-mail. Hemen form nokta bunu kaydettik Ctrl S ile. Hemen form nokta P H P dosyasını çalıştıralım. Şunları kapatalım tekrardan. Geliyorum tekrar. Form nokta P H P dosyasını çalıştırdım. Localhost slash form nokta P H P'yi çalıştırdım. Adımı giriyorum. Veysel. Soyadımı doldu zaten. Soyadımı giriyorum. Şu şekilde doldurabilirim. Ve sınıfıma giriyorum. Mesela on C. Sonra kaydet tuşuna bastığımda bir hata meydana geliyor. Ekle P H P'de line yedide bir hata var. Hemen bakalım, bu hatayı düzeltelim. Evet, şuraya arkadaşlar bizim noktalı virgül koymamız lazım. Bunları unuttuk. Evet. Şimdi kaydedelim. Tekrar geliyorum. Tekrar kapatalım. Tekrar çalıştıralım.
Diyorum ki localhost slash form nokta P H P, adım dolduralım. Sınıfım on C. Kaydet tuşuna bastığımda, evet, önce ayar nokta P H P'yi çalıştırdı. Include ettik çünkü şuradan. Include ettikten sonra biz buraya bir echo B R koyabiliriz. Alt satıra geçsin. Echo B R şöyle B R. Sonra da bu işlemleri yapsın. Şu anda bu işlemleri yaptı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bizim şimdi bilgileri e, tablolara eklememiz lazım. Onun için bir ekle diye bir değişken oluşturuyorum. Ekle diye bir değişken oluşturuyorum. Ve mysql alt query mysql alt query diye bir e, komutumuz var. Bu komutumuz bizim tablolara bilgi eklemek için. Yani insert insert into diyorum. Önce buraya ne yazıyorduk arkadaşlar? Alan isimlerini yazıyorduk. Önce tablo önce tablomuzun adı. Bir tane tablo oluşturuyoruz. O da öğrenci bilgi. Öğrenci bilgi. Ve bu tablonun içine bizim e, şuradaki, yani şurada hemen tekrar gelelim şuraya. Localhost'u açıyorum. Pardon. Tekrar localhost phpmyadmin bizim veri tabanımız ve öğrenci bilgi. Bu tablodaki kısımları yazıyorum. Ad, soyad, sınıf ve e-mail. Hemen geliyorum şuraya. Ad diyorum. Parantez, e, soyad, sınıf ve e-mail. Evet, sonra da values olarak da values olarak da bizim buradaki kısımlarımızı yazıyor. Yani ad, values parantez içerisinde dolar işareti ad virgül dolar işareti soyad virgül dolar işareti sınıf virgül dolar işareti e-mail diyoruz. Tabi bunları şu şekilde yazmamız lazım. Şurada parantez kapansın ve şunları da, yani şu kısmı da tek tırnak içerisinde yazmamız lazım. Şöyle ve şu şekilde. Evet, sonra ekle fonksiyonumuz, yani if içerisine ekle diyorum. Ekle olumluysa diyecek ki diyecek ki echo pardon, Echo ekleme işlemi başarılı, ekleme işlemi başarılı ve else eğer eklemediyse ekleme işlemi başarısız yazsın. Echo ekleme işlemi başarısız. Evet, bu kadar arkadaşlar. Gelin bir önce bir kaydedelim. Hemen geliyoruz şuraya. Buraya diyorum ki şunları kapatalım. Diyorum ki localhost slash form nokta P H P. Bunu çalıştırdım. Buraya bilgilerimi girdim. Sınıfım on C. Kaydet düğmesine bastığımda evet, hata var. Evet, şunu bir düzelttik. Bir daha yapalım. Şuraya bir F beş diyelim. Pardon. Geliyorum şuraya tekrar. Localhost slash form nokta P H P. Arkadaşlar şöyle hatalar meydana geldi. O hataları düzelttim. Şimdi ekle nokta P H P sayfasında biz MySQL query yazdığımızda eski sisteme göre MySQL alt query'yi kabul ediyor. Ama yeni sisteme göre mysqli query'yi kabul ediyor arkadaşlar. MySQL query ise iki tane e, parametre alıyor. Birinci parametre sizin bağlantınız, yani ayar nokta P H P sayfasında yapmış olduğunuz bağlantınızı buraya yazmanız gerekiyor. İkinci parametrede de şurada biz öğrenci bilgi yazmıştık. Bu öğrenci bilgi değil, yine ayar nokta P H P'de şuradaki tablo, yani şuradaki ismi buraya yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde yaptığımızda ve çalıştırdığımızda, gelin çalıştıralım. Şöyle diyorum. Localhost slash form nokta P H P diyorum. Ekliyorum. Sınıfını da ekliyorum. Kaydet tuşuna bastığında ekleme işlemi başarılıdır komutunu alıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra tekrar bakın MyAdmin'e geldiğiniz zaman localhost dediğimiz zaman şuradaki P H P myadmin sayfasına girdiğimizde, okula geldiğimizde tabloya bastığımızda burada o isimlerin belirlendiğini görmüş olursunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önümüzdeki derste başka bir konuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.